Mahallenin camisiyle arka mahallenin camisi hangi hoca önce ezan okuyorsa biz ona göre iftarımızı açıyoruz, sen iplikten bahsediyorsun.
Ha, siz erkenden değil mi?
Olabiliyor ya bazen bir saniye beş saniye.
Yok yok, ben onları da biliyorum. Daha, daha oralara gelmedik. Şimdi yok, şaka yapmıyor ya.
Yani üç saniye beş saniye arasında fark oluyor ya abi.
Şaka yapmıyor. Hatta sen, şimdi teravih namazı kılıyor musun sen?
Bu sene gitmedim abi.
Git. Şimdi teravih namazı kılarken biz çocukluğumuzda, gençliğimizde en hızlı kim kıldırıyorsa <laughs> gidiyorduk.
Yok, beraber gitmedim.
Onun arkasında teravih namazı kılıyorduk.
Aynen abi. <laughs> En hızlı o camiye gidiyorduk.
Adamın okuduğunu daha iyi anlayamıyorsun. Allah, yetiştiremiyoruz adamın arkasından. Lan nasıl okuyor şimdi bak. Şimdi ha?
Vallahi abi biz de öyleydik. Hangisi hızlı kılsaydı ona gidiyorduk. O camiye gidiyorduk.
<laughs> Ki şey, bir başkaları da hatimle kıldırıyorlar. Şimdi hatimle kıldırılanlarda da uyuyorsun böyle. <laughs> Uykun geliyor. Şimdi bakın ya namaz olayını düşünelim arkadaşlar. Şimdi bak ben e, yapmış olan kişiyim. Gece namazlarına da kalkmış olan bir kişiyim geçmişte arkadaşlar. Şimdi şöyle bir yanılgı içerisinde Müslümanlar. Namaz kılarken kıbleye diye dönüyoruz değil mi? Kıbleye diye döndüğümüz yerde herhangi bir şey yok. Aslında normalde bir şey yok gibi gözüküyor bize. İşin aslına baktığımızda Kabe denilen yere cihet aldığımız gibi o Kabe denilen yeri getirin önünüze koyun, kıblenize koyun. Kabe denilen yerinde o bezini altı milyon dolar mıydı neydi geçmişte, şu an ne kadardır bilmiyorum. Siyah bez. Üzerinde altın yaldızlı ayetlerin yazılı olduğu, kapısı som altından olan dört duvardan oluşan Arapların yapmış olduğu bir yapı. Bezi kaldırdığımız zaman nasıl? Karşımıza çıkan bu. Ve insanlar, bizler bu dört duvarın karşısında tapınma eylemlerinin hepsini yapıyoruz. Tapınma eylemleri, insanlığın geçmişten şimdiye kadar yapmış olduğu tapınma eylemleri fiziksel ritüel olarak şunlardır. Tapındıkları putun karşısında dikilirler. Tapındıkları putun karşısında eğilirler. Tapındıkları putun karşısında yere kapanırlar. Tapındıkları putun karşısında otururlar. Tapındıkları putun etrafını dönerler, turlarlar, kızılderili. Tapındıkları puta kurbanlar keserler ona çevirip. Bakın bizim onların İslam'ı bu el İslam değil, T B yetmiş dörtte bahsedilen onların İslam'ında geçmişten çıkarılan şimdiye kadar kullanıla gelen inanç sistemi içerisinde namaz diye yapılan ibadetin içerisinde tüm tapınma eylemlerinin hepsi Kabe diye, aslında onun ismi Kabe değil, onu Kabe denilmiştir. Hani biraz önce Kureyş peygamberin kabilesi denildi. El Mervete'ye bir tepe adı dediler gibi.
Hac mesela Kabe'nin yanına gitmek değildir. Haccın Türkçe karşılığı tartışmak demek. Tartışmak. Tartışmaya nereye gidilecek? İbrahim'e gidilecek. Bana gelinmesi kitapta yazılıyor. Hac suresi yirmi yedi. El hac bil haccı. Nas, insanlar içerisinde kastedilen tartışmayı ezan et, duyur, ilan et, sana gelsinler. El hac kastedilen tartışma demektir. Ve inançlar ile dinler ile alakası yoktur. Kartes, kastedilen tartışmanın mahiyeti ilah tanrı diye çıkarılan isimlerin tartışılmasıdır arkadaşlar. Bunların sonuncusu Allah'tır. Allah min dunillah, Allah'ın dunundan çıkarılan, bu sizin ilahınız denilen son isimdir. El-Uhra, Necim yirmi. Hepsi ilah tanrı diye kullanılan esmaların, peygamber diye kullanılan esmaların hepsi geçmişte çıkarılmış olan isimlerdir, boş isimlerdir. Ve bu isimleri kullanan din adamı, alim denilenler insanların süs eşyalarını, yani zevkleri için kullanacakları variyatlarını kendi zevkleri için kullanmaktadırlar.
Nüshesini.
Taha hoş geldin. Ha, kitaptaki
İyi geceler, hoş buldum Şaban Bey.
İyi geceler.
Teşekkür ederim yayın aldığın için.
El kitap içerisinde yirminci bölüm Ta H'dir. H değildir. Ta H. Birinci harf kalındır, Ta'dır, T değil. İkinci harf de H değil, H'dir. Ta H. Çok basit, kandırıldığınız, insanların kandırıldığı yerlere vurgu yapıyorum. Kitaptaki kelime Allah değil, Allah'tir. Allah, Allah'ın aslından çıkarılan, Allah'ın dunundan çıkarılan, bu sizin ilahınız denilen son isimdir. Son ilah ismidir. Var mı Allah'tan sonra ilah diye çıkarılan bir isim var mı? Yok. Son isim El-Uhra, Necim yirmi. Peki neden yok? Olmama sebebi şudur. İlah Tanrı diye çıkarılan isimler bu Kur'an dediğimiz kitaptan, yani el kitaptan çıkarılmıştır. Yahudilik ve Mesihilik, Hristiyanlık, arkasından Muhammedilik kitaptan çıkarılıyor. Yahudilik ve Hristiyanlık bu kitaptan çıkarılırken kitabın kendisini kullanmıyorlar. Kendi dillerine çevirdikleri İbranice ya da hangi dili konuşuyorlarsa o meal eksenli o inançları çıkarıyorlar. Muhammediliği çıkaranlar ise kitabın kendisini kullanıyorlar. Kendisini kullanmaya başlayınca kitap, bu Kur'an dediğimiz kitap yaşamın içerisinde fiziksel olarak da kullanılmaya başlanılıyor. Teknolojik gelişimler, matbaa vesaire vesaireyle. Fiziksel olarak kullanılan bu kitap Muhammed Peygamber ve onların İslam'ı diye oluşturulan inanca dayandırıldığından dolayı bu kitap içerisinden Ekstradan herhangi bir şey öğrenilemiyor. Çünkü el kitap mühürlenmiş oluyor. Neyle mühürlenmiş oldu? Muhammed ile Resulullah tamlaması ile mühürlenildi. Ahzab kırk. Dolayısıyla kitaptan herhangi bir veri, bilgi alınamıyor. Alim denilen kişiler bile öğrendiklerini hep Muhammed Peygamber Resulullah tamlaması üzerinden o anlayışa endeksli olaraktan algılıyorlar, okuyorlar, o şekilde meal veriyorlar. Kitap yaşam içerisinde fiziksel kullanıldığından dolayı bu kitabın içerisinde ilah Tanrı diye Allah'tan sonra herhangi bir isim çıkartılamıyor. Allah ilah diye kullanılan son isimdir arkadaşlar. Ve diğer ilahlardan hiçbir farkı yoktur. Bunu fark edin. İlahların ortak özelliği şudur. İlahlar konuşmazlar. Saffat suresi doksan iki. İlahlardan herhangi bir şey işitmedik. Şuara yirmi altı.
Şaban abi ilahları ya.
İlahlara
İlah birdir, Allah birdir ya.
nasıl? Nasıl?
Ne ilahları Şaban abi? Allah birdir, ilah birdir, Allah birdir ya. İlahlar.
Tamam, Allah ilah değil mi? Diğer ilahlardan farkı yok işte.
Abi diğer ilahlar ne ya? Bir Allah var, bir ilah
Putları da ilah et.
Derler ise he?
vardır abi. Bir Allah var, bir ilah var. Kaç ilahlar ne?
Sen bunu söylüyorsun Asi Kral. Senin bu söylediğini Hristiyan da kendi ilahı için söylüyor. Yahudi de kendi ilahı için söylüyor.
Şimdi sen Allah'ı
Abi inan ki
Biraz önce
taş parçası
bugün bana sahur bile
biraz önce oraya konuştuk
olarak mı görüyorsun?
yaptırmadın ya.
ya, ben bu nasıl?
Allah aşkına ya.
Abim bir şey söyleyeceğim. Sen Allah'ı taş parçası olarak mı görüyorsun?
Buyur deli.
Ya da bir inek olarak mı görüyorsun?
Neyi?
Allah'ı bir taş parçası olarak mı görüyorsun şu anda?
Yok.
Ya da bir ay ya da bir güneş olarak mı görüyorsun?
Bir isim. Bir, bir isim, isim, esma. Sadece ilah diye kullanılan isim.
Hayır, ilah olarak diyorsun ki ilah diyorsun bak.
Esma.
Allah'ı demek bir taş parçası olarak görüyorsun sen.
Ha, ilah olarak kullanılan değil mi arkadaşım? Allah'a ilah demiyor musunuz? Allah ismine ilah demiyor musunuz?
Taş parçası mı? Müşrikler taşa, putlara tapıyordular. Taşa tapıyordular.
Kim? Hangi hangi müşrik?
Güneşe tapıyordular.
Hangi, hangi neye tapıyorlardı?
E, putlara tapıyordular.
Putların özelliği ne? Deli kurt. Put, putların özelliği ne deli kurt?
İbrahim Aleyhisselam e, zamanında ne yapıyordular?
Tam putların özelliği ne?
Putlara tapıyordular. Enbiya suresini biliyorsun değil mi?
Tam putların özelliği ne diyorum?
Putların özelliği de müşriklerin onları ilah edinmesidir.
E tamam, Allah ilah edinen değil mi?
Bunları tapıyor.
Allah ilah denilen değil mi? İlah edinilen bir kelime, bir isim değil mi?
Allah biz Allah'ı yara, ya, onlar bak yaratan olarak görmüyorlar putları. Sadece Allah'a yakınlaştırsın.
Kim kim diyor yaratan olarak görmüyor diye?
Görmüyorlar, putları yaratan olarak görmüyorlar ki.
Diyor, yaratan diyor. Mesela bak, yeri göğü kim yarattı desen Allah derler. Bunu diyenler müşrikler.
Evet.
Bunu diyen müşrikler.
Civar çiçeği.
Evet.
E siz, siz diyorsunuz Allah ismini kullananlar müşrik diye tanıtılıyor burada.
Yasada Tanrı olarak da geçiyor. Kitapta Tanrı olarak da geçiyor.
Bak, Tanrı Tanrı kelimesinin karşılığı ilahtır. Allah, bu ilah denilenler için Allah, Yahve, Elohim.
İlah ulu, ulu demektir. Bir de ulu demektir.
Nasıl? Anlamadım.
Tanrı demek bir de ulu demektir anlamı.
Tanrı başlı başına bir kelimedir. Ulu başlı başına bir kelimedir.
Nasıl yok? Yani
Abi Tanrı, Allah, ilah bunlar hepsi birdir.
ya Tanrı demek ulu demek değil mi?
Değil.
Yani Allah'ın isimleridir.
Ulu farklı bir kelimedir.
Fatih Çiçek hoş geldin. Selame. Şimdi arkadaşlar bakın, Allah'tan başka ilah yok söylemini dünya üzerindeki tüm inançlar kullanıyorlar, zaten kullanıyorlar. Siz bunun farkında değilsiniz. Biraz gözünüzü açıp baksanız, mesela Hristiyanlar, halk diliyle konuşayım. Hristiyanlar Mesih'i, Hristiyanlar İsa ismini kullanmaz. Allah ismini de kullanmaz. Hristiyanlar Mesih'i Mesih'i son peygamber olarak görüyorlar.
Tanrı kullanıyorlar abi.
Peki Moşe, Yahudiler, Yahudiler de Moşe'yi son peygamber olarak görüyorlar. Yahudiler o yüzden Hristiyanlığa inanmıyor. Hristiyanlar o yüzden Müslümanlığa inanmıyor. Arkadaşlar, aynı söylemi Müslümanlar da söylüyorlar.
Abi.
Müslümanlar da Muhammed son peygamber diyorlar. Yani üç semavi din de kendi peygamberlerinin son peygamber olduğunu söylüyorlar.
Şaban abi. Şaban abi.
Kendi peygamberleri isimleri üzerinden ilah.
Abi bunda yanlışım var. Bunda yanlışım var abi, kusura bakma.
Nasıl?
Şu anda ben Hristiyan mıyım?
Hangisi yanlış?
Hazreti İsa'ya iman ediyorum. Hazreti İsa'yı peygamberim olarak kabul ediyorum. Hristiyan mı oluyorum?
İsa hakkında herhangi bir bilgin var mı senin?
Evet var. Aynen sizin dediğiniz gibi.
Kim?
Sizin dediğiniz gibi Allah.
İsa değil o. İ, İsay. Bak bir defa kelime.
Evet Mesih diye de geçer. Evet Mesih diye de geçer.
İsa bak. İsa deli kurt. İsa okuyuşu iki harftir. Elif ve sattır. Elif ve sata sat İsa diye okunur. Kitapta yazılı olan dört harftir. Ayın, Y, Sin, Y. Ayın, Y, Sin, Y. Bunun okunuşu şudur. İsay. Şimdi kitaptaki kelimeden haberiniz yok. Okunuşundan haberiniz yok. İsa diye bir peygambere inandığınızı söylüyorsunuz. Ve bu İsa diye inandığınız peygamberi de Hristiyanların inandıklarını söyledikleri, cümlemi bitireyim. Hristiyanların inandıklarını söyledikleri kişi zannediyorsunuz. Faraza diyelim sizin düşündüğünüz gibi. Şimdi İsa, Meryem oğlu İsa kendisinin Resul Allah, Allah'ın Resulü olduğunu söylüyor. Nerede söylüyor? Sesli olarak. Saf suresi altıda. Şöyle diyor. İnni, gerçekten ben Resul Allah, Allah'ın habercisiyim, ileyküm size. Bunu İsa söylüyor. Şu anda aslında ben söylüyorum da siz geçmişteki bir Mesih, hani Hristiyanların peygamberi olarak düşünüyor idiyseniz. Şimdi Hristiyanların peygamberi geçmişte iki bin yılında o miladı, milatta, milat döneminde kavmine Allah'ın Resulü olduğunu söyledi ise, halk tabiriyle diyorum. Bu Hristiyanların ilah Tanrı diye Allah ismini kullanmaları gerekmiyor mu? Bir. İkincisi, bir inancın oluşumu, bir inancın, dinin oluşumu Tanrı ya da ilah diye kullanılan isim üzerinedir, isim eksenlidir. Eğer bu isim, ismin öyle olmadığı, farklı bir şey olduğu söz konusu olursa o inanç dağılır, yerle bir olur. Kalmaz, ortada kalmaz.
Peki sen neye inanıyorsun Şimdi onu öğrenebilir miyim?
Şimdi Şimdi İsa, İsa Allah'ın ilah olduğunu söylemeyi unutmuş mu da Hristiyanlar Allah ismi ya da Allah ismine yakın bir isim kullanmıyorlar?
Peki buna rağmen ben sana bir ayet okuyayım mı?
Buyur.
Hazreti İsa'ya Allah ne dedi? Allah dedi ki Hazreti İsa'ya, bunlara sen mi söyledin dedi benim oğlum olduğunu diye bu müşriklere.
He, he,
Hazreti İsa da onlara dedi ki tövbe ya Rabbi, ben seni tenzil ederim. Beni benden sen daha iyi bilirsin. Onlar kendileri uydurdular dedi. Onlar kendileri uydurdular.
he,
Allah da onlara dedi ki hadi dedi hepiniz cehenneme dedi.
he.
Şimdi sen Kur'an-ı Kerim'i, insan Kur'an-ı Kerim'i nasıl okursa öyle anlar. Şu anda siz Kur'an-ı Kerim'i çarptırıyorsunuz.
Hı.
Kendi anladığınız gibi.
Yok, ben ben çarp çarp
Allah'ın, hayır Allah'ın anlattığı gibi değil, kendi anladığınız gibi anlatıyorsunuz Kur'an-ı Kerim'i.
Deli kurt, deli kurt. Ee, biraz önce konuştuklarını sen Allah'tan mı işittin?
Evet buyurun. Allah, biz teslim olan kişiler, iman eden, evet Allah'tan işittim.
Allah'tan mı işittin? Sorun ne?
Evet.
E sen yalancısın. Aşağı inebilir misin?
Niye?
Ben atmayayım. Sen yalancısın.
Niye? Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözü değil mi?
Allah'tan Allah'tan mı işittin?
Evet, ayetler Allah'ın sözü değil mi? Vahiyler Allah'ın sözü değil mi?
Allah'ın sözü mü? Hangi ayet Allah'ın sözü?
Vahiye inanıyor musun sen?
Yok, hangi hangi ayet Allah'ın sözü? Hangi kitap Allah'ın kitabı?
İncil'de, İncil'de, Tavrat'ta, Kur'an'da hepsi Allah'ın sözüdür.
Yo, öyle bir şey yok.
Sana göre yok.
Bana göre değil, size arkadaş, hangi kitap Allah'ın sözü?
Müslümanlar Müs
Bak, dünya üzerindeki bütün kitaplar, Kur'an-ı Kerim ve meali denilen ya da mealsiz denilen kitapların hepsi insanların yazmış olduğu kitaplardır. Bakara yetmiş dokuzu açıp bakarsan bunu görürsün. Onların hiçbirisi Allah'ın yanından, Allah'ın indinden değildir. Kat değil. Bakın, Allah'ın yanından değildir.
Elle. Şaban abi ben aşağı iniyorum. Muhabbetiniz güzel olsun.
Tamam. Tamam Asi Kral, kendine dikkat et. Görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Şimdi hiçbirisi ilahın, Tanrı'nın katından değildir. Ki İslam inancı üzerinden bile, bak İslam inancı üzerinden bile sen bu kitapları Allah'tandır diyemezsin. Neden biliyor musun? Kur'an denilen kitaba, Kur'an dediğimiz kitaba kaynak olarak Muhammed Peygamber gösteriliyor arkadaş ya. Yani bu kitabın kaynağı Muhammed Peygamberse Muhammed Peygamber'den demen lazım.
lafını keserek bir şey söyleyeceğim abi.
Allah'tan diyemezsin. Allah'tan diyebilmen için Allah'tan diyebilmen için Allah'tan olması lazım. Şimdi sen Allah'tan diyorsun, ben de diyorum ki hangi kitap Allah'tan?
Şimdi şimdi ben de sana bir şey söyleyeceğim sözüm.
Tekil kitap yalnız.
Allah da
Bir tane kitap göstermen gerekiyor.
bak bir şey söyleyeceğim.
Hangi kitap Allah'tan?
Allah da diyor ki bak Allah da diyor ki abim sözümü kesme lütfen.
Kitaplar değil.
Allah da diyor ki sakın diyor bu kitapta şüphe eden müşriklerden olmayın diyor. Sen şüphe ediyorsun, Allah O kadar ki doğru söylüyor. Sakın diyor bu kitaptan şüphe eden müşriklerden olmayın diyor.
Ha, hangi kitaptan?
Onlar müşriklerin parakendileri.
Hangi kitaptan? İşte ben diyorum o kitap hangi kitap diyor.
El kitap. Bak el kitap diye geçer, el zikir diye geçer Kur'an-ı Kerim.
He?
Bu kitabı biz in...
Ha bir tane olması gerekiyor bu. Hangisi o?
Bak, bak abim, bu kitabı biz indirdik diyor. Bu zikri biz indirdik diyor. Kur'an-ı Kerim'de böyle ayetler geçer.
Nereden indirilmiş? Nereden indirilmiş?
Nereden indirildi?
Ha, ne, ben sana soruyorum. Sen diyorsun ya indir, nereden indirildi diyorum ben.
Allah indirdi onu.
Allah'ın katından mı indirildi?
Allah indirdi ve onu şimdi sana şunu söyleyeceğim hocam bak. Biz diyor her peygambere bir kitap indirdik diyor. Sen inanır inanmazsın.
Yok. Yok yok. Deli deli kurt.
Sadece Allah'ın bize döndüğü kendi dilinde kitap indirdik diyor.
Deli kurt. Deli kurt. Deli kurt.
Buyur.
Deli kurt. Deli kurt. Bak. Bu kitap içerisinde her peygambere diye bir ifade yoktur arkadaşım. Getir. Bak. Böyle bir ayet getir. Yazılı metinde, Lisanen Arabiyen yazılı metinde böyle bir ayet getir benim karşıma.
Evet.
Ben canlı yayında harikiri yaparım.
Sen, sen ayete inanmıyorsun, getirsem de inanmazsın ki.
Yok, öyle bir ayet yok. Her peygamber diye bir ayet yok kitap içinde. Bu kadar net konuşuyor.
Ben sana ben sana getireyim ayeti.
Getir.
Çünkü ayeti getirsem de sen inanmayacaksın. Çünkü onları şüphe, şüphe duyacaksınız.
Hayır, siz inanmıyorsunuz. O ayrı bir konu. Ben size her kitap içerisinden bir sürü ayet, bir sürü delil getiriyorum. Sizler inanmıyorsunuz. O ayrı bir konu.
Esselamu aleyne ve ala ibadillahi salihin.
Beni tartıyorsun.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar, selame, hoş geldin. Buyur.